Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, nereden başlasam, nasıl anlatsam diye düşündüm ama en azından bir iki tanesini söyleyeyim ve şu soruları sorayım hükümete. Bir kere bir süre önce resmi gazetede Bakanlar Kurulu'nun bir kararını gördük. Hepiniz hatırlayacaksınız. Hükümet Covid ile salgınla mücadele projesi bağlamında ihtiyaçlı vatandaşlara dağıtılmak üzere 3 milyon TL karşılığında hellim satın alınması yönünde bir karar aldı. Buraya kadar tamam, ihtiyaçlı vatandaşlara hellim dağıtacak hükümet. Bugüne kadar mecliste hep hellimin kaydedilmesi ve hellimin uluslararası alanda ihracı konuşuldu ama hellimin başka yönünü de galiba bugün konuşmamız gerekecek. Neden? Çünkü satın alınan 3 milyon karşılığındaki bu hellimin kime nasıl dağıtıldığıyla ilgili olarak çok enteresan şeyler doğrudan doğruya bize bilgi olarak gelmeye başladı. Sahada yaptığımız çalışmada, yaptığımız köy ziyaretlerinde, muhtarlarla yapmış olduğumuz temaslarda şu bilgiyi elde edinmiş durumdayız ki farklı farklı muhtarları da telefonla arayarak bu sabah teyit ettim. Belki Maliye Bakanı ilgilenir, bunun da bilmiyorum. 3 milyon TL ayırdınız Sayın Maliye Bakanı. Dedim ya az önce, neyi nereye nasıl harcadığınızı izah ederseniz vatandaşa güven oluşturursunuz. Bir plan program olur. Şimdi bu hellimlerle ilgili olarak belli bir kilonun muhtarlara verildiği ama yerine göre 50, yerine göre 60 kilonun da bazı bölgelerde, ağırlıklı olarak İskele bölgesinde Sayın Nazım Çavuşoğlu, muhtarların dışında Ulusal Birlik Partisi örgüt başkanlarına da verildiği ve onlar aracılığıyla dağıtılma yoluna gidildiğine ilişkin bize gelen bilgiler vardı. Dolayısıyla benim bu soruyu hükümete sormam gerekir. Yani Başbakan ya da Sayın Başbakan Yardımcısı buradadır ya da Sayın Maliye Bakanı bu konuda bilgi sahibiyseler burada bu dağıtma sorumluluğunu, yani 3 milyonla ilgili karar aldınız. Satın alındı hellimler, oraya kadar tamam. Ama kimin aracılığıyla ihtiyaçlı vatandaşlara ulaştırdığınızı izah etmeniz gerekir. Çünkü gerek Lefkoşa Surlar içinde Sayın Bakan, gerekse İskele bölgesinde bazı köylerde muhtarların yanında Ulusal Birlik Partisi örgüt başkanlarına alın siz dağıtın denildiğini, üstelik de bazı yerlerde muhtarlardan daha fazla örgüt başkanlarınızın dağıttığını, bu şekilde de muhtarların itibarsızlaştırıldığını hafta sonu özellikle bize gelen bilgiler çerçevesinde öğrendik. Bugün sabah bizzat bazı muhtarları özellikle ayrıca ben aradım. Bazılarında durumun böyle olduğunu başkalarından da teyit ettim. Söylemeye çalıştığım şey şudur. Geçmişte bu konuda maalesef Siciliniz temiz değildir. Neden? Çünkü geçmişte Mesarya'daki bazı örgüt başkanlarınıza Ramazan destek paketlerini verdiğiniz ve Ramazan destek paketlerini örgüt başkanlarınız aracılığıyla da dağıttığınız biliniyor. Şimdi eğer 3 milyon ayırdığınız bu zor zamanda, az kaynak bulunan zamanda Sayın Maliye Bakanı, 3 milyon ayırdığınız ve satın aldığınız hellimlerle ilgili olarak durum gerçekten bu mudur, tarif ettiğim midir? Yani muhtarların yanında örgüt başkanlarınıza da mı verdiniz? Kendilerine göre, kafalarına göre keyfi bir biçimde belirleyecekleri ihtiyaçlı vatandaşa versinler. Yoksa Ulusal Birlik Partisi kendisi mi hellim satın aldı ve örgüt başkanlarına verdi ve alın siz de bu hellimleri dağıtın mı dedi? Eğer öyleyse nasıl olur da hellimler aynı marka olur mesela, ya da bu konuda bir makbuz, bir fatura varsa ya da gerçekten bir harcamanız varsa onu bizimle paylaşırsanız memnuniyet duyarız. Bu konuda bilgi almak istiyorum hükümetten. Böyle bir sorun vardır. Bir diğer önemli nokta, neden bunu söyleme ihtiyacı hissediyorum? Çünkü devletin kaynaklarıyla eğer parti örgütlerini devreye sokarak, parti örgüt başkanlarını devreye sokarak devlet kaynaklarını kullanmaya kalkarsanız o zaman bu bir parti devletine döner. Kimsenin de devlete inancı ve güveni kalmaz. Hükümete zaten güveni yoktur ama devlete de inancı ve güveni sarsmış olursunuz. Bunu yapmaya hakkınız yoktur. Onun için sormak zorundayız. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, geçişlerle ilgili olarak, güney ile kuzey arasındaki geçiş kapılarıyla ilgili olarak maalesef yapmış olduğunuz açıklamalarla ciddi anlamda vatandaşın da aklını karıştırmış durumdasınız. Özellikle Sayın Başbakan'a bunu söylüyorum. Umarım duyuyordur. Gerçi misafirler varmış, onları kabul etmeye gitmiş. Geçiş kapılarına yakın noktalardaki, Arasta'daki ve diğer yerlerdeki esnafla adeta alay eder bir biçimde, aylar önceden size söylemiş olmamıza rağmen bunu adeta bilinçli bir biçimde kapıların açılmasını geciktirerek, ardından 2 hafta önce açılabilecekken morudu, turuncuydu, kırmızıydı diyerek, rakamlar ortadayken bir değişiklik olmadan bu defa restler çekerek, ama diğer taraftan da iki toplumlu sağlık komitesinin kararını ya da toplantısını beklemeden ya da iki tarafın diyalog halinde olduğu iki müzakerecinin ya da özel temsilcinin bugün öğleden sonra yapılacak olan görüşmesini dahi beklemeden böyle bir rol kapmaya çalışma ruh haliyle, ben öyle görüyorum açıkçası, Sayın Başbakan açıklama yapıp bu sabah itibariyle adeta kapılar açılıyormuş havası yaratıp insanların bir kısmının geçişe gidip geçememesi gibi garip bir durum ortaya çıkardınız. Bakın, insanlar yazıyor. Neden bunu Söyleme ihtiyacı hissediyorum. Çünkü Kıbrıs Türk tarafının ciddi anlamda lehine olacak olmasına rağmen bunun geciktirilmesi hükümetin sorumluluğudur. Bu konuda açılış tarihine ilişkin yapılan kafa karıştırıcı açıklamalar hükümetin sorumluluğudur. Bu konuda geçiş şartlarının ne olduğuna ilişkin olarak yapılan açıklamalarda yaratılan karmaşa da hükümetin sorunudur ve başbakanın sorunudur. Ama baktığımız zaman galiba da Kıbrıs Rum basınında yazanlar doğrudur. Kıbrıs Rum basınında kapıların açılmasındaki gecikmenin Başbakan ile Cumhurbaşkanlığı arasındaki görüş ayrılığından kaynaklandığı, birbirleriyle yarış halinde olmaları nedeniyle bu kapıların aslında açılması gereken zamanda değil gecikmeli olarak açılıyor olduğunu Rum basını bile yazmaya başlamıştır şu anda. Ben soruyorum. Sayın Başbakan, Cumhurbaşkanlığı özel temsilcisi bugün öğleden sonra bu görüşmeyi yapacak olmasına rağmen bugün bu kapılar sabahtan açılıyormuş gibi açıklamayı neden yapmıştır? Rol çalmak için, rol kapmak için yapmıştır. Budur yani şu anda yaşadığımız. Eğer öyleyse esnafla alay etmeyi lütfen bir kenara bırakın. Bu konuda kafa karıştırmayı da bir kenara bırakın. Vatandaşın ihtiyaçlarını göz ardı edecek yaklaşımlarda bir an önce terk edin. Çünkü 2,5 aydır söylüyoruz size bunu. Halen daha bir laf dolama ve Sayın Başbakan bu kürsüden gizemli bir sebep varmış gibi bir hava oluşturup ondan sonra ben size daha sonra söylerim deyip sonra hiçbir şey de söylemeden ne olduğunu kimsenin anlamadığı bir biçimde açıldıydı, açılıyordu. Ha onlar açmazdı, onlar öneri yaptı dediğimizde o onlar açmazdı cümlesi de düştü. Siz niye açmıyorsunuz? Yok. Komite toplandı niye karar çıkmıyor? Yok. Şimdi geldiğimiz noktada hodri meydan ben açmaya hazırım diye bir şey. Ne yapmaya çalışıyorsunuz? İnsanların kafasını mı karıştırmaya çalışıyorsunuz? Belli değil. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bugün Sayın İçişleri Bakanı'na ben de basına yansıyan ses kayıtlarıyla ilgili olarak vatandaşlığın parayla ya da komisyonla veya rüşvetle verildiğine ilişkin bir soru sormayı ben de istiyordum. Az önce Cemal Hoca bu soruyu sordu. Ben de bu konuda bir yanıt istiyorum. Polis, eğer siz bir şikayette bulunduysanız mesela bu konuda bir kovuşturma, bir tahkikat başlattı mı? Birilerinin ifadesini aldı mı? Mesela Sayın Bakan, bu sesin bakanlıkta çalışan birisine ait olup olmadığı konusunda bir düşünceniz var mı? Bunu da polisle paylaştınız mı? Yoksa bakanlığın dışından o aracılık ederek komisyon almaya çalışanlardan birisi olduğunu mu tahmin ediyorsunuz?
Eğer öyleyse bile bakanlıkta bir bağlantısı olmadan böyle bir karar aldırması mümkün mü? Değilse bakanlığın içerisinde de siz bir disiplin soruşturması başlatıp bu konuda bir bağlantı var mı acaba diye bir harekete geçtiniz mi Sayın Bakan? Vatandaşın bu konuda gerçekten sorduğu ve bilmek istediği, yanıt beklediği sorular vardır. Son olarak bir konuya daha değinmek istiyorum. Kamuoyuna daha önce yansıdı, bu kürsüden defalarca konuştuk ama gündemde kalması bizce son derece önemlidir. Neden? Çünkü bir ağırdan alma, bir gımıldamama konusu ile karşı karşıyayız. Kutlu Adalı cinayetiyle ilgili olarak ifşaatlar, itiraflar, yeni bilgiler ortaya çıkalı neredeyse 10 gün oldu. Polis bu konuda bir adım attı mı henüz bir yanıt alamadı. Polis bu dosyayı yeniden açtı mı? Bu kadar basit. Sayın Başbakan'a buna ilişkin sorular sormuştum geçen defa. Lütfen bu kürsüye çıkıp siyasi irade vardır, polis bunu gittiği yere kadar götürsün mesajını verin dedim. Hiç öyle bir şey söylemedi kürsüden Sayın Başbakan, bu cevabı veremedi. Ama en azından bugün başka bir soru soruyorum kendisine ama yokluğunda Başbakan Yardımcısına soruyorum. Polis bu dosyayı açtı mı değerli arkadaşlar? Madem ki yeni bilgiler olduğunu hepimiz kabul ediyoruz. Yeni iddialar olduğunu hepimiz kabul ediyoruz. Ortada bir itirafçı olduğunu hepimiz kabul ediyoruz. İfade vermiş olan birisini hepimiz biliyoruz. O zaman bu dosya tekrar açıldı mı? Polis Türkiye ile temasa geçerek bilgi, ifade alma talebinde bulundu mu Adli Yardımlaşma Anlaşması çerçevesinde? Sayın Arıklı, size soruyorum. Polisle ilgili bu konuda bilginiz yoksa lütfen arayıp öğrenebilir misiniz? Başbakan burada yok, Başbakan yardımcısısınız. Ama daha önemli bir husus var. Size bir öneride bulunmak istiyorum. Daha önce başka bazı konularda olduğu gibi bu konuda da, özellikle ama bu konuda bu adımı hükümetin atması gerektiğini düşünüyorum. Fasıl 155 Ceza Muhakemeleri Usulü Yasası altında Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Bakanlar Kurulu ehil ve uygun gördüğü herhangi bir kişiye ismen veya makam olarak işlenen herhangi bir suç ile ilgili olarak soruşturma yapmak için yetki verebilir demektedir. Yani özel bir soruşturmacı tayin edilmesi, Bakanlar Kurulu kararıyla özel soruşturmacı tayin edilmesi bu konuda son derece önemlidir. Neden önemlidir? Bu emekli bir polis olabileceği gibi emekli bir savcı da olabilir. Şunun için önemlidir. Evet, daha önce polis içerisinde intihar, tırnak içinde söylüyorum, gözaltında veya tutuklu olan kişilerin intihar ettikleri, örneğin Lefkoşa Polis Müdürlüğü'nde veya yanlış hatırlamıyorsam Alayköy'de polis karakolunda, Dikmen'de polis karakolunda kişilerin intihar ettiğine ilişkin olarak iddialar söz konusu olduğunda polisin polisi kovuşturması ve tahkikat yapması tarafsızlık ilkesi açısından çok mümkün olamadığı için Gerek dörtlü koalisyon döneminde gerekse yanlış hatırlamıyorsam ikili koalisyon döneminde, bundan önceki iki hükümet döneminde de özel soruşturmacı tayin edecek karar almıştır Bakanlar Kurulu. Şimdi bu örnekte Polis Genel Müdürlüğü ile Sivil Savunma Teşkilat Başkanlığı ikisi de Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı. Doğrudan doğruya tayinler, terfiler, disiplin suçları askeri hiyerarşi bağlamında bir denetime tabi. Bu çerçevede baktığınız zaman eğer Sivil Savunma Teşkilat Başkanlığı ile ilgili geçmişteki görevlerden bahsediyorum, bu iddialar varsa polisin bunu tarafsız bir biçimde olması gerektiği gibi kovuşturabilmesi için özel soruşturmacı tayin edilmesi en doğal taleptir diye düşünüyorum. Çünkü bu şartlarda hal böyleyken polisin böyle bir soruşturmayı yürütmesi çok da kolay olmayacaktır. Geçmişte zaten örneği de mevcuttur. Son 25 yıl yaşadığımız tecrübe, kötü tecrübe ortadadır. Dolayısıyla Halkın Partisi olarak buradan hükümete çağrı yapıyoruz. Dosyanın açılması, Türkiye'ye yönelik olarak Adli Yardımlaşma Anlaşması'nın devreye sokulması ve Bakanlar Kurulu kararıyla özel soruşturmacı kararı alınıp bir özel soruşturmacı tayin edilmesi gerekir. Kutlu Adalı davasıyla ilgili olarak umarım bu konuda, başka konularda gımıldamadınız, bari bu konuda umarım gımıldarsınız. Teşekkür ederim, saygılar sunarım.
Kudret Bey.
Evet.
Ben bir cevap vermek isterim bu hellim kararına.